Bugün yine bir Xiaomi markası var elimizde gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz son olarak Roborock'un süpürgesini incelemiştim. Gayet de memnunuz. Bunun videosuna ilgili direkt yukarıda tıklayabilirsiniz. Ama bu seferki süpürge değil tabii ki. Daha çok e, yolları süpüren bir şey. M I Electric Scooter Pro iki gördüğünüz gibi. Şimdi bunları tek tek özelliklerini size saymayacağım. O yüzden direkt ekrana yansıtacağım. Orada durdurup hepsini okuyabilirsiniz merak ettiklerinizi. Sadece şunu söyleyeyim. Adamlar bu modele batarya ömrünü uzatmak için bayağı bir özellik katmışlar içine. Bu scooterlarda da zaten olay bataryaymış. Batarya bitti mi komple çöp atabilirsin. Burada şöyle bir özellikler var. Örneğin işte kısa devre koruması, aşırı şarj koruması, aşırı akım, düşük voltaj gibi bu tarz şeylere karşı koruma koymuşlar ve batarya ömrü bu şekilde de uzuyor. Yalnız bunu ben almadım. Arkadaşım, Can kardeşim Abdullah almış bunu kendine ve bana dedi ki ben kutusunu açmadan al sen kutu açılımı yap. Dedim yaparız. Ben de oturdum özelliklerini araştırdım. Hiç daha hiç heves etmediğim, hiç aslında merak etmediğim bir şeydi ama işin içine girince ben de mi alsam acaba kendime dedim. Ama şu an bana böyle bir ihtiyaç doğmadı. Asıl ihtiyaç doğan Abdullah arkadaşımıza soralım. Arayalım soralım bakalım neden almış. Alo Abdullah, nasılsın?
İyiyim dostum, sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim işte. YouTube videosu falan filan uğraşıp duruyoruz. Ne yapıyorsun?
Evdeyim, dinleniyorum.
Şimdi sana herkesin merak ettiği soruyu sormam gerekiyor. Neden Xiaomi? Bu modeli neden tercih ettin? Bize kısaca anlatır mısın?
Biliyorsun fazla kullanmaya başladım bu aralar. Çok fazla kiralıyordum Martı'dan eee, ve diğer uygulamalardan. Evden salona giderken bir de sana gelirken genelde kullanıyorum. Neden kiralayayım dedim. İhtiyacım olduğunu düşündüm, aldım. Çok da keyifli buluyorum. Bu Xiaomi Pro ürününü de bayağı araştırmıştım internetten, Pro ikiyi. Kullanıcılar da çok memnun. Ee, yokuş performansının diğer Xiaomi scooterlara göre daha iyi olduğunu söylüyorlardı. O yüzden tercih ettim.
Yarın dışarıda deneriz değil mi? Ürünün dış çekimini de yapmam gerekiyor.
Tabii deneriz yarın. Zaten heyecanlıyım.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Evet, bu tiyatro oyunu da geride bıraktığımıza göre kutu açılımına başlayabiliriz bence. Bıçak yok yanımda ya. Who needs knives? Reklamı kılavuzu ne yapacağız ya? Bir gaz bir fren yok mu bunda sadece? Tabii şaka bir yana öyle bir şey yok. Ee, bir sürü özellikleri var, modları var, işte uygulaması çalışmıyor, güvenlikleri var, çalınmaya karşı işte bilmem ne vıttı zıttı şeyler var. Bunları kenara koyalım da Abdullah ister bunların hepsini tane tane. Bir de artık şu kutu açılımını da bitirelim de adam istiyor makinesini. Oo, ilk parça çıktı. Burada ne var? Hala kepçeler var. Şarjları herhalde. Bu da herhalde bir şey. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum şu an. Şurada yedek lastiği var. Ve güzel olan lastiğin içinde şey de var. Ne diyorlar buna? Şamyeli mi? Aynen, bu içinde lastiği. Hani şişme şeyi.
Dürüt, dürüt. İyi, Allah'tan şeyler düşmemiş ya. Vallahi Abdullah kızardı. Evet arkadaşlar, cihaz bu. Şimdi bunun bildiğim kadar ayarçı olması lazım. Ayarçını açalım. Aynen. <laughs> İlk olarak bunun montajını yapacağız. Direksiyon montajını. O yüzden hemen onu yapalım. Ama adam montajını da bedavaya getirdi değil mi? Evet. Benutzerhandbuch. Hı hı. Almanca mı baksam, Türkçe mi baksam? Türkçe var mı ki? Aa, Türkçe yok. Wichtige Informationen. Hayır. Kullanma kılavuzu Türkçe yok. Yani ya da ben bulamadım. O yüzden Almancadan bakalım. Şimdi bu anahtarıymış. Sıkıştırmak için. Şimdi önce şunu tak diyor. Bu tarafını şöyle. Tamam, takalım da nasıl takacağız? Söylüyor musun hiç? Ha, şunu takıyorsun. Ha evet. Şunu yukarıya kaldırınca sıkışıyor. Ha, güzelmiş. Şurada da kilidi var. Bu şekilde burayı halletmiş. Güzel. Sonra dört tane vidayla iki öne iki arkaya sıkıştıracağız. Abdullah'cığım, bu videoda hiçbir ürüne zarar gelmemiştir. Videoyu yerde yapacaktık ya. Artist gibi masada yapmaya çalışıyorum her şeyi. Bu da tamam. Şimdi diyor ki, ha, şarj et diyor. Gerçekten mi? Bu kadar mı? Vay. Neredeymiş şarj yeri? Aşağıda bir yerde diyor galiba. Ha. Şu aşağıda şarj yeri var. Bu arada Abdullah da telefonda dedi. En az ilk sefer için on beş saat şarj olacakmış. Şimdi bunu on beş saate bir şarjı tıkayım. Adam şarjı da ilk şarjı da bedavaya getirdi ya. Evet arkadaşlar, sahile indik sonunda. Abdullah'la buluştuk.
Evet.
Ee, kendisi de şu an scooter'ına kavuştu.
<laughs>
<laughs> Bu öğlenden sonra hemen buluşacağız dedim ama buluşamadık.
Aynen.
Birkaç gün aradan geçti. Ben onu yani iş koşturma falan, bir de işte sokağa çıkma yasakları falan.
İş, koşturmaca.
O yüzden scooter birkaç gün Abdullah'ta kaldı. Gerçi bu da iyi oldu. Araştırması, yani kullanması falan filan.
Evet, çok enteresan bir şey yaptım arkadaşlar. Bu scooter'ı alanlar muhakkak merak edecekler. Ee, scooter'ı hackledik.
<laughs> Aynen öyle bir şey yapmış.
Hız sınırını arttırdık. Ee, bence muhteşem oldu. Eğer e, merak ederseniz belki bir sonraki videoda anlatırız. Şu an bizim scooter'ımıza farklı bir yazılım var. Ee, geriye de dönebiliyoruz kolay bir şekilde. Ee, internette çok fazla bilgi kirliliği var. Ee, güvenli bir şekilde yaptık. Hız normalde yirmi beş kilometreye ulaşabiliyoruz.
Evet. yirmi beş kilometre normal versiyonu. Ama bu yazılımla birlikte saatte otuz üç kilometre hıza ulaşabiliyoruz. En önemli değişim, gazı kestiğinizde direkt olarak yavaşlamıyor. İlk yazılımda öyle bir şey var. Bu çok rahatsız edici. Özellikle araçların olduğu yolda. Gazı kestiğiniz zaman sanki scooter fren yapıyor gibi hemen duruyorsunuz. Bu tehlikeli de bir şey bence.
Yani
E, yaya yolunda değil ama araçlarla birlikte çıktığınızda tehlikeli. Bu yazılımda, aynen, bu yazılımda gazı kesseniz bile öyle hemen hız kesilmiyor.
durmak istesen frene basarsın sonuçta.
O yüzden ben çok memnunum. Eğer arkadaşlar merak ederlerse de bir video çekeriz.
Ne güzel. Yani bir dezavantajı vardır herhalde, daha fazla batarya falan harcar.
Var bizde. E tabi ne kadar hızlı gidersen o kadar fazla batarya yakarsın ama sonuçta hızlı gittiğin için varmak istediğin yere de hızlı ulaşacaksın.
Evet. Evet. Şimdi bununla ilgili daha fazla detay istiyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız bununla ilgili, sadece bununla ilgili bir video yaparız.
Evet.
İşte nasıl kurulur, Abdullah bize güzelce anlatır tek tek uygulamasında falan.
Evet.
Ama şimdi bir genel önce bir scooter'ı tanıyalım. Sen Martı'ya daha önceden biniyordun. Düzde herkes der abi, düzde ben de gidiyorum. Benim yokuşta performansı Martı ile kıyasladığımda ne, ne kadar bir fark vardı?
Şimdi Xiaomi Pro iki modelimiz, tekrar hatırlatalım. Ee, yokuşta performansı Martı'ya göre çok daha iyi. Martı e, biraz hantal kalıyor. Ama tabii işte görüyor, görmüyor değil. Ee, ben valla o bizim babaannemin dik yokuşunu rahatlıkla bu yazılımla çıkabiliyorum. Gelirken de oraya çıktım. Ee, hiç yani beş kilometre hızla yokuş çıkabiliyorsunuz. Tabii çok dik yokuşlarda zorlanır cihaz. Onda da elde taşıyıp yukarı doğru çıkartabilirsiniz ya da hafif ayak sürtmeyle, ama dikkatli olmanız gerekiyor o an.
Evet.
E, çıkabiliyoruz. Yani yokuş performansı da fena değil.
Videonun sonunda bir bizim İstinye'nin arkasında, İstinye mezarlığının oradan bir yokuş var. Orada bir kısa bir deneme yaparız. Beklerseniz oraya kadar.
Aynen, ama orası çok dik ya.
İşte ha orada o, orada sürüyorsa kalbini fethedebilir.
<laughs> Evet.
Önemli olan o. Mesela kullanış açısından yani problemli bulduğun bölgeler var mı? İşte ne bileyim şunu şuraya yapsalar daha iyiydi falan.
Yani şu an için bir tespitim yok. Çok fazla <laughs> kullanamadım zaten. <laughs> Bugün kullanıyoruz. Çok fazla kullanamadım yani tespitim yok.
Hı hı.
Ama gerçekten verdiğim paranın hakkını çok kısa sürede aldığımı düşünüyorum. Yani iyi ki almış.
Evet. Biz bir hesaplama yaptık.
Aynen.
Ee, şimdi bana geliyor.
Çok keyifli.
Arkadaşların yanına gidiyor. Yani geri dönüşü üç sene sonra mı olacaktı? üç sene sonra
Evet. <laughs> Ama üç sene sonra amorti edecek.
yani üç sene.
Şimdi Muhammed, istersen yazılımın farklılıklarını ben bahsedeyim. En büyük farkı normal diğer orijinal yazılımdan hızı. Şöyle bir hızını görelim. İstersen burayı da çek. Evet. otuz üç kilometre, saatte otuz üç kilometre hıza ulaşıyor. Tabii bataryanın durumuna göre bu değişir.
Bakın gazı kestim. Gazı kesmeme rağmen hala hız yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Bu bence çok önemli. Sonra frenle durduruyorum. Yazılım farkı bu. Bir de ilk hareket halindeyken e, orijinal yazılımda beş kilometre hıza ulaştıktan sonra gaza basıyorsunuz. Bu yazılım iki kilometre hızla aktif hale geliyor. E, hani bu şey için de değil, hızlanmak için de değil. Çünkü gerçekten araçla trafiğe çıktığınızda e, hızlanmadığı için, örneğin bir e, kırmızı ışıkta durdunuz, e, çok büyük problem yaşayabiliyorsunuz. E, alışınca e, gayet e, güzel oluyor. Şöyle bir gideyim mi?
Hadi git bakayım.
Hadi gidelim. Gidiyorum efendim. Şimdi bir şey göstereceğim. Mesela bak bu, bu hızda normal yazılımda tekrar bastığınız zaman gazlanmaz ama bakın. Gördünüz mü? İşte olay bu. Tekrar göstereyim. Yani normalde yavaşladık şimdi. Normal yazılımda gösterdim zaten. <laughs> Yani bir daha göstereyim onu. Farkı gösteriyorum. Normalde yazılım, normal yazılım orijinal olsaydı bu kadar hızla bastığınızda hareket etmezdi. Ama bu yazılım iki kilometre saatin altındaki hızla durmuyor, yani basamazsınız. Ama ikiye çıktığında şurayı da gösterebilirsin. Direkt olarak gaza basınca ivme alıyor. Orijinal yazılımda bu beş kilometre bence çok yüksek. Tehlikeli olabiliyor trafikte. Evet.
Evet Abdullah'cığım, maskeni takarsan yalnız yanına geleceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> İsterseniz yazılımın üç tane dosyası var. Bir de bu yazılımı yüklemek için bir program var. E, dosyalar bizde mevcut. Ve e, yazılımı yükledikten sonra eğer diyelim ki eski yazılıma dönmek istiyoruz. Çok kolay. Hiçbir yükleme yapmıyorsunuz. Mi Home'un uygulamasına girdiğiniz zaman zaten size yazılımınız güncel değil uyarısı veriyor. Beğenmezseniz tekrar eski haline getirebilirsiniz. Ben çok tedirgindim, araştırdım, uyguladım ama korkulacak bir şey yok. Eğer isterlerse e, takipçilerin yaparız.
Aynen. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nerede bu adam acaba ya? Bilen bilir, İstinye Devlet Hastanesi'nin oradan İstinye Mezarlığı'na geldim. Ya bayağı bir trafikten dolayı on beş dakika sürdü, yirmi dakika. Adam önce beni beklemiş burada biraz, sonra evine gitmiş. Evden birkaç eşyalarını almaya gitmiş çünkü arkadaşını ziyaret edecekmiş. Oradan geliyor. Yani trafik ömrümüzü alıyor, ömrümüzü. Böyle yaşanmaz.
Evet.
Sonunda kavuşabildik.
Aynen.
Ben de arkadaşlar ne anlattım biliyor musun?
Oh, ne anlat?
Arabayla gittim ama trafikten dolayı gidemedim bir türlü.
Aynen.
Adam eve gitmiş, eşyalarını almış, çantasını doldurmuş.
Vallahi sibobunu aldım.
Arkadaşına gidecek.
Ben bir not daha söyleyeyim Muhammed. Ee, kutudan çıktığında otuz P S I basıncı varmış lastiklerin. altmış olması gerekiyor. O hız, hız ve pil performansını etkiliyormuş. Şimdi Güray arkadaşımın yanına gideceğim. Ee, sibop eklentisi var kutudan çıktığında. Bir bakacağım lastiklerin basıncına. altmışa çıkartacağım yani. Saatte altı kilometre saat hızla çok böyle dik yerlerde son gazla çıkıyor. Hiç ayağım yere değmedi. Yani, tabii yazılımı yüklemeden önce de denemiştim. Senin evden scooter'ı alıp buraya çıktım. Ee, bir yerde artık yani hiç gaza bassam bile gitmedi ve ayağım yere değdi. Ama yazılım maşallah e, beni bu dertten kurtaracak.
Bu yazılımın bir ismi var mı ya?
Şey ya, yani yazılımın bir ismi yok.
Yok mu? Tabii gidelim.
Deneyelim mi?
Hadi deneyelim bakalım bunu.
Bayır bayağı dik. Şu an on beş kilometre hızla çıkıyor bakın.
Daha ne olsun.
Kısmı burası.
Burası bayağı dik çünkü.
Şurası bayağı dik. Bak şimdi buradan tekrar döneceğim. Ani hızlanmasının da güzel tarafı bu yokuşta. Bakın görüyor musunuz? Şu an sekiz yedi bayağı dik. Ama çıkıyor. Ayağım yere değmiyor.
Vallahi iyi.